Koş koş koş, annem iyice geride kaldı baba. Oğlum dur, gelir annen. Annemi istiyorum ben. Annem gelince kaldı. Kızım dur bak. Daha fazla gitme, yıkılacak restoran. Annen de kurtulur elbet. İnşallah kurtulur baba. İnşallah oğlum. Ver kardeşini bana. Baba çok karanlık, ne yapacağız? Bilmiyorum oğlum, şimdi ekipler gelir. Eve gideriz, anneniz bir çıksın, biraz bekleyelim. Annemi beklemeyeceğim ben. Ben anneme gideceğim. Sakin ol. Sakin ol Çiçek. Tamam, şu an sadece beklemekten başka elimizden bir şey gelmez. Yoksa daha da zararı olur bu. Hem de senin zararına. Bana ne? Anneme bir şey olmasın. Kızım annene bir şey olmayacak ama sana olursa ne olacak? Gitme bence, burada kal. Çocuklar gelin şu tarafa doğru, duvarın olmadığı yere. Bu ne? Elleme, pis onlar. Baba annem ne zaman gelecek? Gelir oğlum, gelir inşallah. Kız, ay, kızım dur, abine var. Ağlama, ağlama, ağlama Masal. Ben gideyim bakayım. Siz buradan sakın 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 ayrılmayın. Özellikle çiçeği, Çiçekçim. Sana söylüyorum. Sakın ayrılma buradan, tamam mı? Abinin kucağından inme. Sen de salma çiçeği, tamam mı? Masalda dikkat et, yere falan düşürme. Tamam baba. <coughs> Baba ne oluyor? <coughs> Çok kötü yıkıldı. <coughs> Havaya sıçradım resmen. <coughs> Çok kötüydü çocuklar. Hemen buradan gidelim. Baba çok karanlık ama. Önümüzü bile göremiyoruz. Evet doğru söylüyorsunuz. Ama burada kalırsak duman çok kötü. <laughs> Bir sürü yer yıkılıyor. Bence gitmeliyiz. Ama baba bence bekleyelim. Bekleyelim. Bekleyelim baba. Annem için baba. Baba bekleyelim. Baba bak bekleyelim. Annem çıksın oradan. Na, nasıl? Ee, annem yıkıl restoran. Maalesef oğlum. Maalesef.
Maalesef ki yıkıldı. O- olamaz. Hayır. Hayır, kabul etmiyorum. Annemi bekleyelim. Gidelim onu kurtaralım. Çocuklar elimizden bir şey gelmeyecek. Burada beklemeliyiz. E, ekipler gelmeli. Değil mi baba? Evet. Hem iyi düşünün biraz. İki katlı bina, yani bir katlı bina diye düşünün. Yapı, bina bile değil, yapı. Yani çıkar inşallah. Bir şey olmaz. Aa, bir dakika. Juicy? Juicy de yok. Juicy. İkisi de sağ salim çıkacak. Emin olun çocuklar. Nasıl emin olabilir? Daha ekipler bile yok ortada. Çocuklar gelmeleri uzun sürecek. Efendim, yıkılan restoran buralardaydı. Doğru mu? Evet, ileride karım enkaz altında, orada, biz burada, orada. Tamam, sakin olun beyefendi. Ben bu beyefendiyle ilgileniyorum. Restoranda kaç kişi vardı hatırlıyor musunuz? Siz orada mıydınız? Efendim, e, restoranda bir çift, iki tane genç vardı, bir çift vardı, garson vardı, e, bir de biz biz vardık, bir, bir biz vardık. E, içerisini ve alt katı hiç hiç bilmiyorum. E, biz, tamam beyefendi, şoktasınız, anlıyorum. E, karım ve evcil hayvanımız olamaz. Baba, baba iyi misin baba? Kötüyüm, kötüyüm. Nasıl iyi olabilirim ki? Beyefendi anlıyorum, sakin olun. Bizimle hastaneye gelmeniz gerekecek. Biraz sakinleştiriciye ihtiyacınız var. İstemiyorum, burada duracağız. Beyefendi. Hayır, burada duracağız. Biz annemiz gidene kadar, evet. Biz annemiz çıkana kadar. Ne gideni ya? Harbiden çıkana kadar biz burada duracağız. Evet, anneleri çıkana kadar buradan gitmiyoruz.
Tamam tamam sakin ol, bak bebek de ağlıyor. En azından bebek için. Hem bu kızın burada durup etkilenmesi hiç doğru değil bu çocuğun da. Hayır, gelmeyeceğiz. Ya bırak beni. Ben annemi istiyorum. Masal da öyle istiyor. Kardeşlerimi vermem. Evet. Dokunamazsınız bize. Tamam beyefendi, sakin olun. Şöyle oturalım. Hmm, bir bardak su isteyeyim ben ekipten. Çocuklar buradan gitmeyeceğiz, tamam mı? Kimse size dokunamaz. Ee, siz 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 şöyle şöyle geçin. Kardeşiniz burada dursun. Buradan çıkın, çıkmayın, tamam mı? Hatta ben de çıkmayayım. Durun, kapatalım hemen. E, efendim enkaz buralardaymış. Evet evet efendim, ileride. Hadi gidelim. Evet hadi bakalım. Aa, kafam, ben dalıyorum içeri şöyle. Elimi tutun, ayağımı tutun, bir yerimi tutun. Daldım içeri. Efendim su var mıydı araçta? Bir bakayım. Yok. Efendim yok. Ya tüh. Neyse ben onların yanına gideyim. Aa, memur bey. Ee, şey. Çocuklar ne yapıyorsunuz? İçeri gelin bakın, geliyor çabuk çabuk. Aa, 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 değil mi? Aa, az önce ne gördüm ben? Peki, peki ben aa, az önce burada birileri var mıydı? E, vardı. E, nereye gittiler ki? Bilmiyorum, arkam döndüydüm. E, ama halüsinasyon ama nasıl nasıl? Nasıl olur bu? İçeridekilerin kimlikleri gerekiyor. Ya çıkardıklarımızın ölü ya da diri olduklarını, kim olduklarını bilmemiz gerekiyor. Kaç? E, evet, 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 evet. Evet, evet. Geliyor kendileri. Evet, evet. Çıkarmış bulunmaktayız. Evet. Enkaz dedeyi çıkarttım. Hastaneye götüreceğim.
Efendim kimler kaybolmuş bilgi var mı? Aman kimler enkazın altındaymış? Bilgi var mı? Efendim durun ben alayım. Siz devam edin çalışmalara. Evet. Efendim şurada birkaç tane e, çocuğu olan bir baba vardı. Galiba eşinin enkazda olduğunu söyledi ve az önce gördüm sandım. Hatta size de sordum. Halüsinasyon gördüm zannettim hatta. Ama oradalarmış. Bir anda kayboldular. Onlar biliyordu. Onlar da restorandaymış. Kurtulmuşlar. Nasıl olur? Demin buradalardı ama. Ya bu yaş çok karanlık ya. Ben karanlığı hiç sevmiyorum. Karanlık ya. Ya baba niye her yer karanlık harbiden? Oğlum akşam ve deprem olduğu için tüm santraller kapalı. Elektrikler de yok. Ee, e, sesler geliyor. Bir dakika. Bir dakika. Sesler geliyor. Nereden geliyor sesler? Korkmaya başladım. Ben de. Yeteyim be. Annemi bulalım artık. Sıkıldım ben oradan. Daha da karanlık o ışığı. Burada ay ışığı var. E, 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 bu dükkan, dük, biz dükkan, dükkanın için e, bu dükkan benim amcamın oğlunun efendim. E, e, gece burada kalmamıza izin verdi. E, e, şimdi bekliyorduk biz. Pe- peki bana niye haber vermediniz? Ayrıca e, şey siz bebek niye burada? E, örtü örtü karton bir şeyler vardı işte biz bebeğe rahat bir yer hazırlamak. Ha tamam tamam. İyi olmuş iyi olmuş. Ben alayım o bebeği. E, siz gelin şu tarafa doğru. E, şey bebek burada benim yanımda dursun. Siz e, memur beye bilgileri verin. Çocuk da benimle dursun. Çocuklar da. E, ay dükkanıma bir şey olmuş mu? Ay ay ben öldüm ay.
Ee, galiba kocaman restoran yıkılmış. Evet. Ee, hanımefendi rica etsem e, çocukların üstü başı toz olmuştu. Yıkılan enkazından zor kurtuldular da. Ee, şu minik kıyafeti verir misiniz? Tam tam son kaldı zaten, bir şey olmaz. E, şuradaki şey yok, onu veremem. O, aa. Veriverseniz ne olacak be? Al al. Verin çabuk. Ben verin diyorsam vereceksin. Ta- tamam tamam alın. Şişt, çocuğum gel sen. Giy bakalım şunu. Allah'ım ya. Üzeriniz toz olmuştur be ya. Allah Allah. Tut çocuğum. Tutabilirsin değil mi? E, tutarım. Hı. Benim gibi sinirli birine denk geldim. Çok iyi bir şey. Aa, ben sinirli değilim ama. Ben sinirli değilim. Ben çok mutluyum mesela, bak siz de mutlu olun. Siz de mutlu olun. Evet. Gülelim, eğlenelim. Ay hemen ben kaçayım. Daha fazla dükkanımı soyarsınız vallahi. Kilitliyim şöyle, kapısının kapısı açılmış. Sarsıntıdan dolayı. Ay. Ee, gelin siz şöyle. İsminiz neydi? Benim ismim Murat. Ondan sonra e, gelin bakalım siz şöyle e, şu tarafta. E, madem amcanızın dükkanıymış burası. Burada oturun istiyorsanız. Bunun hatta şu dükkanın kilidi açık mıdır ki ya? Bir bakayım. Aa, açıkmış. Birazcık alıversem sorun olmaz. Giyeyim bakalım şöyle. <clears throat> Evet. Ay bebeğe büyük geldi ama olsun. Tamam, siz burada durun. Elektrikler birazdan gelir. Ee, efendim biz şeydik. Ne? Bu kadar sorgu yeter, tamam.
Abi nasıl?
Ee, be, beyefendi, beyefendi karınızın adı neydi? Sevcan. Bak, e, gelin bu muydu karınız? E, evet. De, renk, kıyafetinin bile rengi solmuş. İçerisi ne kadar kötü olabilir ya. Ya içim acıyor benim ya. İçim acıyor beyefendi. Ee, karınızın durumu şu anlık biz bilmiyoruz. Doktor bey bir bakın. Ee, hemen hemen hastaneye götürmeliyiz. Na, na, nasıl? Bir şey mi var?
A- Acilen hastaneye götürmeliyiz efendim hemen. Ya bir şey mi var dedim. Yok, yok bir şey, yok bir şey. Hmm, arkadaşlar gelin alalım hemen hastaneye götürelim. Bir şey mi var dedim, ben de geliyorum. Çocuklar gelin gidiyoruz. Babaannem. Evet anneniz burada. Sonunda çok şükür. Onun kardeşini al. Ee, efendim ben de geleyim mi? Ee, madem siz bu kadar e, bizimle ilgileniyorsunuz, gelin çabuk karımı tedavi etmelisiniz. T- tabii ki de.